Baba baba.
Aa, baba.
Ne oldu?
Baba biz buraya hapsolduk.
Ne oldu? Ha, neredesiniz siz?
Evet. Baba buradayız.
Buradayız.
Aa, bu ne ya? Dur, bu bir dakika, burada bir şey var. Ee, masa orada, bu ne? Nisa, Melisa siz misiniz?
Baba buradayız.
Baba buradayız. Angela yaptı.
Kim yaptı?
Angela.
Angela mı yaptı? Angela bunu nasıl yaptı?
Evet.
Angela nerede?
Kapının önünde.
Kapının önünde.
Kapının önünde mi? E, siz de geziyorsunuz orada.
Evet. Bizi buraya kilitledi.
E nasıl açacağım?
Koltuğun üstünde düğme var, ona bas.
Koltuğun üstünde düğme mi var? Aa, buldum. Aa, bu kumanda mı? Melisa burada bir beyaz kumanda var, bu mu?
Evet galiba.
Evet.
E, burada iki tane buton var.
Baba kırmızıya bas.
Açılmadı. Oo, yandı. Kırmızı mı? Aa, yok.
Baba beyaza bas.
Çalışmadı. Çalışmıyor bu.
Baba beyaza bas.
Beyaza mı? İki...
Evet.
E, bastım.
Baba tamam, şimdi örtüyü çek.
Örtüyü mü çekeyim?
Pembe örtüyü.
Aa, çekiyorum. Oh, açılıyor. Örtü çıkıyor.
Baba.
Aa, buradasınız. Buldum. Aa, siz de, Allah, siz de geziyorsunuz burada.
Baba.
Angela yaptı.
Angela mı yaptı?
Evet.
Angela nerede?
Baba kapının önünde.
Kapının önünde.
Kapının önünde mi?
Evet.
Allah'ım yarabbim, sizi buraya nasıl kilitlemiş? Şuna bakar mısınız?
Baba.
E şimdi ne yapacağız?
Baba Angela'yı yakalayıp buraya koyacağız. Bizi çıkar.
Tamam, çıkaracağım sizi. Gelin buraya. Açtım. Gelin hadi.
Baba geliyor.
Gelin gelin, çık çık çık. Çık.
Tamam baba.
Baba.
Gelin gelin. Ne oldu?
Baba aklıma bir şey geldi.
Ne oldu? Ne geldi?
Baba bak şimdi kapıdan gelecek ya Angela.
Evet tamam.
Bak şimdi.
Aa, kapıyı açınca Angela içeri girer ama.
Sonra evet baba içeri girerken tam kapıyı açacağız.
Evet.
Sonra üstüne bunu atacağız. Sonra ortaya atacağız.
Örtüyü. Aa, aa Melisa.
Sonra hiç hareket edemeyecek. Sonra biz onun içeri.
Aa, doğru söylüyorsun Melisa, fikir çok güzel.
Evet.
Angela'yı örtüye saracağız. Sonra da hapise atacağız değil mi? Doğru. Hadi gelin şimdi Angela'ya doğru gidelim.
Baba bir kere iskelet mozarlıya mı yapmış?
Ne oldu? Evet, onu yapmıştık. Onu bu şekilde örtüye sarmıştık, yakalamıştık.
Şimdi Angela olacak bu.
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi Angela'yı yakalıyoruz, geliyoruz. Hapise atacağız. Hadi gelin, yürüyün. Kapıdan içeri girmesi. Nasıl içeri girecek? Kapıyı açınca girecek mi içeri?
Baba evet.
Evet, dur bakalım.
Baba baksana oradan.
Dur bakalım oradan içeride mi? Angela burada. Angela burada ama dur. Kapıyı açtığında nasıl yapacağız ya? Bir saniye plan yapalım. Kapıyı açtığında.
Baba şey bak, birimiz karşıda oyalasın, o da ileri gitsin, biz de onun arkasından şey yapalım.
Hı. Oh. Aa, evet doğru. Bana bir tane abur cubur getirin.
Tamam.
Melisa çabuk. Melisa.
Baba getirdim.
Baba.
Ha, ver ver tamam. Şimdi kapıyı açın dediğimde kapıyı açın. Nisa ne yapıyorsun?
Ya Nisa ne yapıyorsun ya?
Örtünün içine sen girmişsin. Şimdi kapıyı açın dediğimde açın, tamam mı?
Ne girmeyecek?
Ben Cipso'yla dikkatini dağıtacağım.
Ben tutacağım.
Nisa tutsun. Melisa sen de kapıyı aç dediğimde aç. Cipso'yla dikkatini dağıtacağım. Cipso'yu çevireyim şöyle.
Tuttum. Evet,
Evet Angela'yı. Angela adımını içeri attığı anda Nisa hemen örtü üstüne kapatıyorsun, tamam mı?
evet sonra biz de onu şey.
Direkt polis arabasına götürüyoruz. Kilitliyoruz oraya. Evet Melisa hazır mısın? Aç dediğimde açıyorsun. Nisa örtüyü hazırla. Evet cipsomuz da hazır. Melisa aç dediği zaman kapıyı açıyorsun.
Diyorum.
Bir, iki, üç aç.
Baba orada mı?
Oh evet orada orada. Melisa Nisa kıpırdamayın. Orada şu anda bu tarafa bakıyor. Hadi gel.
Baba ben şimdi ne yapayım biliyor musun?
Ne oldu? Hayır hayır atamazsın şimdi.
Hayır baba ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Beni görmesin diye ben karşındayım ya.
Evet.
Böyle böyle.
Hayır ha tamam tamam öyle kal öyle kal. Direkt geldiği zaman üstüne atacaksın, tamam mı?
Evet.
Angela'nın üstüne atacaksın örtüyü. Hadi Angela gel. Hadi bir adım at bir adım at, atmıyor. Şu cips önüne doğru atayım dur. Ha, ha attım.
Aa attım. Melisa o cipse bakıyor.
Fark etti mi?
Hayır cipse bakıyor şu anda. Cipsoya bakıyor. Evet.
Aa evet, buradan da gözüküyor baba. Baba bir adım attı.
Evet bir tane daha atsın bekle. Bir tane daha at. Hadi bir tane daha. Bir tane daha hadi gel.
Hadi.
Oh.
Baba bir tane daha attı.
O bir adım daha attı. Dur. İki adım. Hadi Nisa içeri girdiği anda at örtüyü üstüne. Hadi bir adım daha at.
Baba bir adım daha attı.
Evet yaklaştı kapının ağzında. Nisa hazır ol. Nisa hazır ol. Hazırsın değil mi Nisa?
Evet.
O geldi.
Baba geldi.
O gel. At.
Baba attı.
Atın yakalayın. Oh girdi. İçeri girdi. Angela'yı yakaladık şimdi. Angela'yı yakaladık. Nisa, Melisa hadi götürün nereye? Hapise hapise. Hapise atacağız. Hapise atalım üstündekini açalım. Yürü yürü. O kaçamasına sıkı tutun.
Evet.
Kaçamasın sımsıkı tutun.
Tamam.
Evet doğru polis arabasına götürün. Evet içine koyacağız. Dur ben kapısını açarım. Getirin getirin. Buradan getirin.
Baba kapattı.
Kitle kitle süper. Oh harika. Harika kilitledik. Aa ne yapıyor? İçinde hapis oldu. Kıpırdayamıyor.
Evet.
Ne oldu Angela? Melisa ile Nisa'yı hapise atarken iyiydi.
Evet.
Evet hapise atarken iyiydi.
Yeni miymiş hapiste durmak?
Aynen Nisa al balonunu. Nisa sen balonunla oyna.
Baba çok kolay oldu, çok kolay yaptık, evet.
Evet.
Evet çok kolay hapise attık aynen. Oh, sağa sola bakıyor çıkacak yer arıyor. Melisa Nisa çıkacak yer arıyor ama çıkamaz değil mi bu? İçinde kaldı.
Evet baba çıkamaz ya.
Aynen çıkamaz çıkamaz.
Anahtarı bizde yani.
Evet anahtarı bizde. Hatta getir örtüyü de getirin.
Baba.
Örtüsünü örtelim. Örtüsü nerede? Eyvah örtü yok.
Aa baba orada.
Ha getir getir. Örtü ne ara oraya gitti ya Nisa Melisa.
Evet ya.
Hadi gelin şu örtüsünü örtelim de hiç çıkamasın burada kalsın. Evet tut. Harika. Ha evet kaldı. Angela orada kaldı. Gidemez hiçbir yere gidemez artık. Vallahi iyi örttük. Ha tamam tamam çok güzel oldu. Ört Nisa ört.
Evet.
Ört Nisa ört.
Baba!
Ne oldu?
Angela'nın ikizi gelmiş. Baba.
Angela'nın ikizi mi gelmiş?
Evet bak.
Nerede? Ha nerede?
Orada baba dışarıda.
O şuna bak bu dev gibi.
Baba.
Oo bu büyük olan.
Evet baba büyük.
Evet niye geldi bu? Ne istiyor?
Baba.
Ne oldu?
Balonları istiyor.
Ne istiyor Nisa?
Balonları istiyor.
Balonları mı istiyor?
Evet baba.
E, ne yapacağız? Balonları mı atacağız?
Evet.
At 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 gitsin ya. At Nisa balonları istiyorsa at.
Baba üç.
Ama dur Nisa üstüne doğru at. Melisa senin balon nerede?
Baba bunları istiyordu değil mi?
Baba burada.
Aa, öbür balon da getir. Onu da verelim gitsin bari gidecekse. Evet.
Baba bunları istiyordu değil mi?
Ne bileyim ben balon istiyordur. Başka ne isteyecek ki? At gitsin.
Ha.
At gitsin Nisa. Ama Angela'ya doğru atacaksın tamam mı? Bir, iki, üç.
Angela orada.
At. At Nisa nereye attın?
Attım. Baba yukarı gidiyor.
Vallahi nereye gitti? Aa Angela nerede?
Ya.
Angela kayıp. Angela yok. Vallahi dev olan yok. Aa balon gitti. Aa adamın üstüne gidiyor Nisa. Bak bak bak.
Hani?
Adamın üstüne gitti. Aa kırmızı balon nereye gitti? Nisa öbür maviyi de atın.
Getirdim baba. Tamam Nisa.
Maviyi de at. Nisa maviyi de at at. At Nisa.
Baba duruyor.
Bir, iki, üç.
Baba yanlış giderse.
Ya ne bileyim deneyeceğiz artık ne yapalım. Oh, gitti zaten gitti tamam gitti. Oh, Nisa nereye attın?
Baba ya.
Angela buradaydı. Aa kırmızı.
Baba bir balonumuz daha var.
Aa balon patladı. Kırmızı balon patladı.
Ee?
Öbür balon gitti.
Baba köpekli adam geçiyor.
Hey, köpekle geçiyor da. Angela nereye kayboldu?
Baba attım.
At. Allah nereye gitti bu? Angela nerede? Oh nereye gidiyor?
Ya Ruslar.
Oh. Vallahi yanlış yere gitti Nisa. Yanlış yere gitti. Angela o gördü.
Baba Angela gördü.
Evet Angela gördü gördü. Bakıyor. Hadi balon Angela'ya doğru gitsene. Nisa tam Angela'nın üstüne gidiyor Melisa.
Oley.
Melisa tam Angela'nın üstüne gitti balon. Yukarıda. O Angela var ya yukarıdaki balon almaya çalışıyor. Vallahi arabanın üstüne gitti balon. Aa, balon patlamadan alsa bari Angela. Almadı bu ya. E bunlar gitmedi, ne yapacağız?
Baba bence Angela'nın kapısını açalım, serbest bırakalım, biz de kaçalım.
Aa. Aa doğru söylüyorsun.
Evet.
Nisa örtüyü açın. Şunun kardeşini gönderelim gitsin başımıza. Bu salat oldu bunlar ya.
Evet.
Ailece kardeş var ya.
Evet ya.
Geldiler başımıza bir salat oldu. Çıkın çıkın çıkın.
Baba kaç kaç kaç.
Çıkın, bu da pencere açık mı? Açık tamam, çıksın gitsin bu da. Oh. Dışarı çıkın dışarı.
Nisa.
Koş.
Hadi abla yetiş.
Tamam Nisa, geliyorum, arkandayım.
Seni bekliyorum abla.
Ne yapayım, elimde değil, hızlı hareket ediyorum.
Abla bu ses ne?
Nisa koridordan geliyor.
Merak ettim, bakacağım.
Ne oluyor ya?
Abla.
Nisa ne oldu?
Yok artık. Squid Game bebeği.
Squid Game bebeğime?
Anam. Abla Squid Game bebeği geldi.
Eyvah!
Abla ne yapacağız?
Nisa kapıyı ört.
Tamam.
Tabletim nerede? Heh.
Tabletim.
Nisa oyunu kapat.
Kapatmaya çalışıyorum.
Kapanmıyor bu.
Abla oyun donmuş, kapanmıyor.
Nisa geldi.
Geldi mi?
Ana kapıyı açıyor.
Ama o şey geliyor.
Nisa ne istiyor bu ya?
Ne bileyim ben ya, ne güzel tablet oynuyorduk.
Aha Nisa kapı açıldı.
İçeri mi girecek bu?
Nisa herhalde içeri girecek.
Aa kapı açıldı.
Ee kapı açıldı, kimse yok.
He, kapının önündeki. Kim o ya?
Ne bileyim ben, kimse görünmüyor.
Aa kapının arkasında biri var.
Kim o Nisa, görebiliyor musun?
Şimdi göreceğim kim olduğunu.
Nisa kim o?
Ne oluyor ya?
Yok artık.
Nisa bunlar ne?
Bir sürü sürpriz yumurta.
Ee bunları niye attı?
Sürpriz yumurta.
Hayır Nisa alma.
Dört tane.
Nisa hayır.
Ben birini yiyeceğim.
Hayır Nisa yeme.
Ya ne olacak ki ya?
Aa açıyor ya.
Niye bu açılmıyor?
Nisa bilmiyoruz ne şekeri olduğunu.
Hah açıldı.
Squid Game'in olduğu yerden geldi ya.
Bir şey olmaz ya.
Açtı ya. Nisa sakın yeme.
Aa fondü çıktı. Şimdi çikolata yiyeyim.
Eyvah yiyecek.
Yiyeceğim yiyeceğim abla ya.
Yedi ya.
Hmm, çok güzel. He? Bana bir şey oluyor.
Aa.
Ne oluyor ya?
Ben sana yeme demedim mi Nisa?
Ay çok enerjik oldum. Niye böyle oldum abla? Ya ne oluyor ya bana?
Nisa Squid Game bebeği oldun.
Ne oldu ya bana?
Ne yapıyorsun Nisa, yerinde duramıyorsun.
Abla şekeri yiyince böyle oldum.
Ben sana yeme demedim mi?
Abla beni geri düzelt.
Ee nasıl düzelteceğiz seni?
Ee nasıl düzeleceğim?
Nisa dur düzelteceğim seni. Aa burada bir şifre var. Nisa bir şey buldum galiba.
Abla ne buldun?
Nisa üzerinde numaralar yazıyor. Galiba bu bir şifre.
Abla ne şifresi?
iki, altı, beş, sekiz. Nisa A V M'ye gitmemiz lazım.
Abla A V M'de ne yapacağız?
Nisa bu şifrenin aynısını markette bulmamız lazım.
E abla gidelim o zaman, beni eski halime çevir.
Tamam Nisa arabayla götüreceğim seni, gel.
Tamam. Beni de beklesene ya.
Hadi Nisa gel beni takip et.
Tamam. Bekle geliyorum.
Nisa sen beni burada bekle, ben birazdan geleceğim.
Tamam abla. İnşallah çabuk gelir ya.
Geliyorum Nisa. Nerede bulacağım ya? Sürpriz yumurtaların oraya gideyim.
Ee burada şeker yok. Bunların hepsi çay, bunlar ben istemiyorum. Şu tarafa gideyim en iyisi.
Burada da, burada da içecekler var. Nerede ki acaba ya?
Of ya, gecikeyim mi acaba?
Ya bu ablam nerede kaldı ya? Bakalım burada neler varmış. Puding mi? Hayır, ben hiç göre değil. Aa, orada da çikolatalı bir şey var ama bu da bana göre değil. Orada krem şanti var. Hayır, bu da tek gitmez. Ee, başka bir bir şey yok ki.
Burada da içecekler var. Nerede ki bu sürpriz yumurta ya?
Aa, cipsleri gördüm. Hadi cipslere gidelim. Yeah. Aa, ablam bulurum belki.
Ee, burada da sabunlar var. Nerede bu sürpriz yumurta ya?
Aa, bakalım burada ne varmış. Aa, çikolatalar var. Yok ya, ben bunları yemem. Of abla neredesin? Çabuk gel. Aa, şurada bir çocuk var, belki benimle oynar.
Aa, burada olabilir. Nerede bunlar? Ya hep bisküvit. Hepsi gofret bunların. Sürpriz yumurta yok mu? Nerede, nerede, nerede? Nerede? Burada mı? Değil. Burada mı? Değil.
Aa, burası ne ya? Bir sürü çikolata var burada.
Sürpriz yumurta bulmam lazım. Nerede olabilir ki? Bu ne? Ay güzel çikolata. Aman boş ver. Nisa ne yaptı acaba? İnşallah beni olduğu yerde bekliyordur. Nerede? Nerede? Burada da değil. Burada değil. Yukarılarda değil. Burada değil. Burada değil. Sürpriz yumurta.
Of abla neredesin ya? Ya burada da hiç kimse yok. Şu tarafta mı acaba? Bir gideyim bakayım.
Nisa, sürpriz yumurtayı buldum. Geliyorum.
Abla burada mısın? Ben buradayım, seni arıyorum. Böyle kaldım ya dans ede dans ede. Aa, ablam orada. Aa, ablamı gördüm. Abla abla buradayım. Duymuyor beni ya.
Nisa, Nisa, sürpriz yumurtayı buldum bak.
Ver abla, yiyecek mi bunu?
Evet diyorsun, şifreyi söylüyorsun.
Yedim abla.
Şimdi bu şifreyi söyle.
İki, altı, beş, sekiz. Of be düzeldim.
Ah be Nisa.
Abla gelmişken hadi biraz alışveriş yapalım.
Evet hadi.
Abla beni nasıl kurtardın ya, harikaydın.
Bekle dediğim yerde neden beklemedin?
Abla bir sürü çocuk geldi ya, kaçtım. Aa, abla bana bunu al, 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 bunu al.
Ya keşke dönüştürmeseydim.
Abla ne vardık bu kadarcık şeyden? Bunu da al, bunu da al. Bunu... Yeter mi?
Hı?
Baba! Baba, baba!
Baba, baba. Neydi ya? Hello Neighbor değil miydi o? Yumurtalarımı alacak, vermeyeceğim. Ne yapacağım ben ya? Onu arabaya bantlayacağım. Hello Neighbor. Nasıl indireceğim ben bunu arabadan? Babam da yok. Ben bunu indirmem lazım. Bu Hello Neighbor bizim arabaya nasıl bindi ya? Bantlayacağım onu. Aa, bir ses duydum. Aa, babam geliyor. Baba, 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 Hello Neighbor geldi.
Aa, Nisa buradaymış. Ne oldu Nisa? Hello Neighbor mu geldi?
Evet baba, arabanın içinde.
Aa Nisa bunlar ne? Ben sana bunları yere at diye mi aldım Nisa ya?
Baba ben yere atmadım.
Ben sana bunları yere at. E, kim attı o zaman?
Baba Hello Neighbor attı.
Hello Neighbor mı attı? Aa Nisa bu ne?
Baba, tabletimi kırmış.
Dur. Aa tablet. Nisa bakar mısın? Tabletin ne hale gelmiş? Ya ben sana bu tableti yere atıp kır diye mi aldım Nisa?
Ya baba ben atmadım. Hello Neighbor attı.
Bunu da mı Hello Neighbor attı? Aa o ilerideki ne?
Baba.
Aa şekerin. Aa pamuk şekerin Nisa ya. Bunları, bunları sen atıyorsun yere.
Ya hayır baba, Hello Neighbor atıyor.
Hello Neighbor mı atıyor? Nerede o? Nerede? Hadi göster bana.
Baba orada.
Nerede orada?
Bantlayacaktım, sen geldin. Şoför koltuğuna oturmuş.
Şoför koltuğuna mı oturmuş? Bir saniye bakalım.
Evet.
Gel.
Baba geldi.
Aa Hello Neighbor arabanın içinde ne geziyor? Aa arabanın camları açık ya.
Evet baba.
Kim açık bıraktı? Arabanın kapıları açık. Girer tabii. Arabanın kapıları açık olursa Hello Neighbor da girer. Rainbow Friends de girer. Herkes girer. O, o Nisa önde. Önde önde gördüm.
Evet baba bak.
Aa Nisa elindeki bant ne? Elindeki bant.
Baba ben onu oraya yapıştıracaktım.
Aa doğru. Süpersin. Nisa Hello Neighbor'ı yapıştıralım.
Evet baba.
Kaçamazsın. Yakalamış oluruz.
Evet.
Harikasın Nisa. Ver bana bantı. Bakayım bir. Aa sağlam sağlam. Tutkalları sağlam Nisa. Yapışıyor bak. Hah yapıştı gördün mü? Evet Hello Neighbor yapıştıracağız. Nisa o taraftan yanına doğru yaklaşalım.
Ee.
Evet ön... Aa Nisa direksiyona bağlayalım. Direksiyona bantlayalım onu.
Evet baba.
Yakalayınca var ya direksiyona bantlayalım onu.
Evet.
Kaçamasın. Bant elimde. Nisa ben üç dediğim zaman şuraya geçeceğim tamam mı? Sen olduğun yerde kal ben bakacağım ne yapıyor. Bir, iki, üç.
Baba orada mı?
Burada. Aa Nisa arabanın içinde önde oturuyor. Şoför koltuğunda oturuyor Nisa.
Evet baba.
Gördüm. Aa, Nisa yalnız bir şey diyeceğim. Bu dev gibi biz bunu nasıl yakalayacağız? Yakalayamayız ki.
Baba o zaman aklıma bir şey geldi. Ona abur cubur verelim gitsin.
Ne geldi? Abur cubur mu verelim? Aa, aa güzel fikir. Abur cubur belki yerse gider değil mi?
Evet.
Aa evet evet Nisa. Abur cuburlardan verelim Hello Neighbor'a. Nisa abur cuburlardan getirelim hadi.
Baba koş koş koş.
Koş koş Nisa abur cuburları al.
Baba koş.
Ne var abur cubur? Ah tamam Danone var.
Baba bu var.
Başka ne var?
Sonra
Hah, onlar bakayım bir. Aa, onu alır. Evet bu tam Hello Neighbor'a göre. Danone? Aa, Danone de tamam. Hadi gel verelim. Nisa koş. Danone'ye verelim hadi koş. Abur cuburları verelim. Gitsin bu ya.
Baba hazırım.
Tamam getirdik. Evet. O Nisa. Aa, camdan dışarı çıkmış.
Baba evet.
Aa, tavandan dışarı çıkmış. Bu tarafa bakıyor. Şuna bak, boyu da çok uzunmuş. Nisa boyu da çok uzunmuş.
Aa baba şuradan bize doğru bakıyor.
Evet, kafayı da çıkarmış. Sunroof'tan kafayı çıkarmış. Üst camı açmayı nereden öğrendi bu?
Baba bilmiyorum ki.
Aa, Nisa, Nisa nasıl vereceğiz abur cuburları? Nisa ne yapacağız? Nasıl atacağız? Atamayız ki.
Şimdi içeri atacağım.
Nereden atacaksın?
Camdan içeri atacağım.
Aa, üst camdan mı? Evet üst camdan. Aa, olabilir, mantıklı. Tamam Nisa üç dediğim zaman o önce şeyi at, pamuk şekeri at. Pamuk şekeri atalım önce. Üst camdan içeri atabilir misin?
Baba atarım.
Tamam hadi deneyelim. Hello Neighbor'da. Oh, aa, Nisa içeri girdi tam zamanı. Üç dediğim zaman bir, iki, üç at. Oh Nisa öbür tarafa gitti. Getir Nisa çabuk. Ya öbür tarafa attın. Çabuk ol gel gel. Gel gel. İçeri atacaksın Nisa içeri. Arabanın öbür tarafına attın. Hah, hadi at. Ha girdi attın. İçeri girdi. Ha ne kaldı? Nisa ne kaldı? Danone. Danone atalım? Bir, iki, üç at Nisa. Hadi. O Nisa atamadın. Yukarıda kaldı yukarıda. Üste kaldı. Al Nisa üstte kal. Üste kaldı çabuk ol. Al al getir getir Nisa. Nisa çabuk ol. Aldın mı? Ha nerede? Ha tamam. Şimdi içeri atacaksın bak oraya yine oraya nişan alma. Ha oraya atma yine. Bir, iki, üç at. Hadi. Ha o girdi girdi. Oh hadi al Hello Neighbor. Hadi Hello Neighbor al şunları git.
Baba saklanalım alsın gitsin.
Aa doğru söylüyorsun Nisa gel arabanın arkasına saklanalım şuraya saklan.
Baba gitmiş midir?
Bilmiyorum ki hadi gel bakalım şuradan. Hadi inşallah gitmiştir. Abur cuburları da attık.
Evet baba. Hadi bakalım.
Bakalım hadi. Aa, almış mı Nisa? Ben...
Baba almış.
Hani nerede? Aa Nisa almış gitmiş herhalde.
Baba yok, bakalım almış mı? Evet baba.
Nis, Nisa almış gitmiş herhalde.
Baba yok.
Aa gitmiş. Nisa abur cuburları verdik. Hello Neighbor'ı gönderdik. Bravo harikaydın Nisa. Görüşürüz bay bay.
Bay bay.